Geçtiğimiz günlerde Nihal Candan vakası tüm toplumu derinden etkiledi. Onun örneği üzerinden gidersek bu baskı nasıl ortaya çıkıyor ve yeme bozukluklarıyla ilişkisi ne oluyor?
Hı hı. Nihal Candan gözümüzün önünde çok yakın tarihte yaşanmış trajik bir örnek aslına bakarsan. Yani bu beğenilme arzusu, mükemmel olma isteği çabası, sevilmek var aslına bakarsan bunun altında, onaylanmak var arzu olarak yatan, kabul görmek var bunların altında yatan. Tabii bunlar artık Nihal Candan öznelinde bahsedecek olursam birazcık düzeltmek isterim orayı. Yani bu bir tanı veya Nihal Candan özelinde konuştuğumuz bir şey değil aslına bakarsan. Bu toplumun tamamen artık gözümüze gözümüze soktuğu, artık daha fazla bu baskılara maruz kalmasın insanların demek istediğimiz bir durum. Çünkü insanın kişiliğini, karakterini, benlik algısını, sevilme algısını tamamen ele geçiren ve dış görünüşle kendini sevilebilir ya da değerli gördüğü bir duruma doğru gitmiş durumda ki bu çok tehlikeli bir durum.
Peki yeme bozukluğu belirtilerini nasıl fark edebiliriz? Yakın çevremizde bu tarz bir insan varsa hangi belirtilerle anlayabiliriz?
Yani şöyle ki mesela işte çağrılan yerlerde yemek yenilecekse kişinin bundan kaçınması, yemek anında orada bulunmaması ya da yemek anında orada bulunup çokça yiyip tuvalete gidip işte bir süre orada kalıyor olması gibi durumlar. Yani işte bir tanesinde anoreksiyadan bahsediyorum. Yani kişinin tabaktaki yemekle adeta oynaması durumu. Birazcık da böyle görsel bir yanılgı da yaşanır orada. Çünkü kişi bazen işte elindeki yemekle sürekli ağzına götürür, çeker, çatalıyla, tabağıyla oynar, bıçağıyla oynar ama bir türlü o tabaktaki yemek bitmez, ilerlemez. Bu şekilde de gösterebilir kendini ya da işte az önce dediğim gibi kişinin yemekli ortamlardan tamamen kaçınmasıyla da gösterebilir. Yemek bitiminde mesela dahil olması kişinin ya da yemek başladığında gitmesi ya da işte çokça tüketildikten sonra tuvalette birazcık zaman geçirilmesi, yani bunun artık kusulduğu nokta gibi olabilir aslında. Bunları birazcık gözetebiliriz.
Yıllardır kadın vücudu üzerinden yapılan eleştiriler, mükemmel olma kaygısı son dönemlerde özellikle sosyal medya ile birlikte daha da ağır şekillerde dayatılıyor. Ben de dahil olmak üzere neredeyse tüm kadınları psikolojik ve fizyolojik olarak baskı altında bırakıyor ve kendi bedenlerimizle barışık olamama halini doğuruyor. Bu bağlamda yeme bozuklukları nedir? Bize tanımından kısaca bahseder misin?
Hı, tabii ki. Hazal'cığım, yani yeme bozuklukları günümüzde toplumu ele geçirmiş bir yerde duruyor aslında. Medyanın da baskısıyla beraber işte herkesin tek tip güzel olması gerektiğine dair bir inancımız oluştu aslında. İşte incecik beller, kocaman popolar, göğüsler, herkeste hokka burunlar, kocaman dudaklar gibi gibi şeyler var. Bunun hani derini de var aslına bakarsan. Biraz da kendi insanın kendi özdeğerini, kendini iyi hissetme halini, kilosuna ve görünüşüne atfetmesiyle oluşan, ya böyle aşırıya giden obezite dediğimiz kısma doğru ilerleyen yahut da kısıtlamayla kendini gösterebilen anoreksiya nervoza dediğimiz kişinin tamamen yemekten artık vazgeçtiği, yemek olayını tamamen bırakmaya başladığı ve e, aynada da kesinlikle kendini yeterince zayıf gördüğüne ikna olamaması, aslında bir çeşit böyle görme bozukluğu da var bunun içerisinde diyebiliriz. Aynı zamanda tabii ki de yiyip yiyip tıkınırcasına yiyip ardından da e, kusma durumu ya da işte aşırı egzersiz yapma durumu olarak kendini gösteren e, blumia nervoza dediğimiz e, durumlar mevcuttur. Fakat çok derin mevzulardır elbette ki, biz burada sadece birazcık üstünden geçmiş olduk.
Nihal Candan'ın yaşadığı durumla ilgili ne düşünüyorsun? Bu sadece yeme bozukluğunun sebep olduğu bir durum muydu yoksa altında başka patolojiler bulunuyor muydu?
Ya şöyle, ben gerçekten derinden üzüldüm. Kendisini tanımam, sadece medyadan hepimizin bildiği kadarıyla bilgim var kendisiyle ilgili. Fakat dikkatimi çekti aslında bu durum. Bayağı önem gösterdim. Çünkü üzücü bir şey gerçekten de başından geçenler. Anladığım kadarıyla tek başına bir yeme bozukluğu durumundan bahsetmemiz çok doğru olmaz gibi okudum ben. Çünkü merak ettim ve önceki röportajlarının katıldığı programları falan izledim. Ee, bazı söylemleri dikkatimi çekti açıkçası ve şöyle söyleyebilirim. Kişiliğiyle ilgili bu benim sadece kişisel tahminim tabii ki de, doğru olabilir, yanlış olabilir ve teşhis tanı görevi de görmez kesinlikle. Ama bazı söylemlerinden işte ortamına veya kişilerine göre karakterinin değişiyor olduğu gibi şeyler kaldı aklımda ve onun bu şekilde söylediği şeyler kaldı aklımda ve bu bana birazcık daha borderline bir örüntüyü anımsattı. Ve bunun yanı sıra tabii ki de işte hapse girdiği zamanlar onun için kesinlikle çok büyük bir e, travma olmuş gibi gözüküyor ve başlı başına tek bir travmadan bahsetmiyoruz anladığım kadarıyla. Çünkü bir evliliği var. Aynı zamanda sürdürdüğü ama aslında sadece kağıt üstünde sürdürdüğü bir evlilikmiş anladım. Fakat kopuk bir ilişkilenme var. Burada bağlanmayla alakalı problemler olduğundan da kesinlikle bahsedebileceğimizi düşünüyorum böylelikle. Aynı zamanda kendi ailevi geçmişinde de bu tamamen tahmin ama orada da travmatik olgular veya genetik yatkınlıklar olmuş olması gerekiyor ki bu durum kendini sadece böyle nasıl desem başlarda yakalayıp düzeltebildiğimiz bir yeme bozukluğundan ziyade çok daha ileri götürdü kendisini açıkçası. Hayatına mal oldu. Pasparlak bir insanın aslına bakarsan. Çünkü belli ki çok zeki de bir hanımefendi kendisi. Hanımefendi de diyebiliriz artık. Üzüldük böyle olmasına açıkçası. Dediğim gibi yani burada sadece tek başına bir yeme bozukluğundan ziyade daha komorbid, yani aslında birkaç tane patolojinin beraber ilerlediği bir durumdan bahsediyor olduğumuz daha gerçeği yansıtan bir senaryo diyebiliriz sanırım.
Anladım. Peki yeme bozukluğunun arkasında genetik ya da biyolojik etkenler de var mı yoksa tamamen psikolojik mi?
Yani kesinlikle sadece psikolojiktir dememiz Çok büyük yanlış olacaktır. Çünkü burada e, genetikte yatkınlıklar vardır. İşte genetik yatkınlık olarak yeme bozukluğu minimalinde değil sadece. Farklı patolojiler vardır içerisinde. Büyürken başımıza gelenler gerçekten çok önemlidir. Yani bir şeye genetik yatkınlığımız olabilir fakat bunun ortaya çıkacağı e, büyük bir doğrudur diyemeyiz kesinlikle. Yani baktığımızda birçok araştırma bize şeyi gösterebiliyor. Aslında birçok ameliyat yapan bu operatör doktorların da baktığımızda genlerinde aslında psikopati olduğunu gösteren bazı araştırmalarımız var. Bu insanlar işte kalkıp da sokakta duygusuzca insan kesmek yerine işte daha farklı bir ortamda, daha farklı bir çocukluk geçirerek, daha farklı, daha güzel bir eğitim alarak aslında genlerini çok daha olumluya kullanabildikleri durumlar var. Yani bu insanlar işte beyin cerrahı olabiliyorlar mesela gibi şeyler söz konusu olabiliyor. Yani başlı başına bir işte genetik yatkınlık diyemeyiz. Başlı başına sadece bir psikolojik yatkınlık da diyemeyiz. Bunların bir birleşimi diyebiliriz. Yani büyürken başımıza gelenler burada en önemli şeylerden bir tanesi sanırım.
Peki bu yeme bozukluğunu uzun vadede devam ettirdiğimizde vücudumuzda ne gibi sorunlar yaratıyor?
Şöyle söyleyeyim, diyelim ki işte yememeden bahsediyorsak burada eğer anoreksiyadan bahsediyorsak işte saç dökülmesi, tırnak sağlığının kötüleşmesi, kemiklerin yavaş yavaş çünkü içimizde ihtiyaç duyduğumuz vitamin ve mineralleri vücut takviye edemediği için artık kendinden vermeye başladığı bir noktaya gidiyor. Dolayısıyla da kalp sağlığımız da e, oldukça kötüye gitmeye başlıyor. Keza işte obezitede de ya da işte blumia gibi ataklarda da hastalıklarda da karşımıza çıkan işin sonu birazcık kalbe dayanıyor diyebiliriz. Kaslarımız istediğimiz yoğunlukta olmamaya başlıyor artık. İşte kas erimesi gibi şeyler karşımıza çıkıyor. Yağdan da kaybetmiyoruz aslına bakarsanız yani. Bu gibi problemler, saçlarımızın dökülmesi, kadınlarda reglinin kesilmesi, gecikmesi gibi bozukluklar, hormonal dengesizlikler, sindirim problemleri, bağırsak problemleri ve modumuzu da aslında kendimizi nasıl hissettiğimizi de çok derinden etkileyen problemlerle karşılaşmaya başlıyoruz ve aslında bir noktadan sonra bir problem ötekini tetiklemeye, ötekisi bir ikisini tetiklemeye başlıyor ve işin içerisinden daha da zor çıkmaya başladığımız bir hal alıyor. Sadece hani psikolojik bazda tedavi ettiğimizde yeterli olacak bir yerden daha çok böyle hastanelere taşınmak durumunda kaldığımız büyük problemlere ve daha da ilerisine gidersek hayatımızla ödediğimiz bedellere kadar gidebiliyor.
Yakın çevre bu konuda ne yapmalı? Nasıl destek olunabilir?
Bu güzel bir soru bence Hazal. Çünkü genellikle yeme bozukluğuna sahip olan kişilerin çevresindeki insanlar biraz böyle şey gibi yaklaşabiliyorlar ister istemez. Yani suçlayıcı bir duygu çıkıyor ortaya günün sonunda, işte neden bu kadar yiyorsun, yemeyeceksin ya da işte yiyeceksin, tam aksine de olabiliyor. Sanki kişinin işte tek başına elinde olan ve yönetmesi çok kolay bir durummuşçasına herkes işte akıl vermeye başlayabiliyor ya da azarlamaya başlayabiliyor gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Bunlar E, çevremizdekiler elbette yardımcı olmak istedikleri için böyle şeyler söylemeye çalışıyorlar. Fakat çok da yardımcı olan pozisyonda etkileri olmuyor bunların açıkçası. Dolayısıyla hani kişinin kendisini suçlu hissettirecek ya da değersiz hissettirecek söylemlerden veya yaklaşımlardan kaçınmamız gerekiyor. Daha çok onun kendi modunun nasıl olduğu, kendini nasıl hissettiği yönünde, onun kendini anlatabileceği, daha görünür hissedebileceği ortamlar oluşturmak. Kişinin kendisini değerli hissetmesi için, yani bizdeki, karşımızdaki kişinin bizde var olan değerini ona hissettirebilmek için şeyler yapmayı deneyebiliriz diye düşünüyorum. Onu anlamaya çalışabiliriz diye düşünüyorum. Onun dışında tabii ki de bu çok bütüncül yaklaşılması gereken bir mevzu. İşte sadece çevremizdekilerle olmaz, işte sadece psikiyatriyle olmaz ya da sadece psikologla olmaz ya da sadece beslenmeyle olmaz. Bunlar tamamen bütüncül, çok holistik bir yaklaşım ve tedavi gerektiren süreçler oluyor diyebilirim. Orada var olmamız, ona destek olduğumuzu güzel sözlerle aslında bakarsan, yani nasıl hissediyorsun, senin için ne yapabilirim gibi ya da işte içinde bulunduğun durumun zorluğunu tahmin edebiliyorum, senin için buradayım, ne zaman istersen gibi söylemler belki birazcık daha empatik bir yerde durduğu için daha destekleyici hissettirebilir. Çünkü kolay bir durum değil.
Evet, bu konuya katılıyorum özellikle kendi kilo ile ilgili sıkıntı yaşadığımda yakın çevremden bir taraf başta bahsettiğin gibi süper eleştirel şekilde ne kilo almışsın, işte yine mi bunu yiyorsun, yine mi şunu yiyorsun, hiç dikkat etmiyorsun gibi diye bir tavır takınırken bunun benim üstümde yarattığı psikoloji kendimi sevmemeye itmeye, çünkü yine kendimi başarısızlığa uğrattığımı hissettirmeye, ama yine yakın çevremde başka taraf insan var ki onlar da küçük bile bir, küçücük bile bir adım atmış olsam, bir küçük fark bile yaratmış olsam bunu öne çıkartıp işte ne kadar e, fark etmişsin, e, ne kadar ortaya çıkmış, işte güzelliğin, e, vermişsin, etmişsin gibi tavırlarla yaklaşıldığında da aksine kendimle ilgili modum yükseliyor ve motive oluyorum ve kendimi iyi hissediyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Çok çok doğru. Evet. Değil mi?
İyi hissettiğim için de bu konuyla ilgili daha da devam edebiliyor olarak kendimde böyle bir güç buluyor oluyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Daha motive hissetmemize galiba sebep oluyor değil mi Hazal? Hani senin de söylediğin gibi.
Evet.
Çünkü aksine yapılan yorumlar işte bak yine kilo almışsın. Yani bir sormadan, kişi sormadan yapılan yorumlar bunlar. Kilo mu almışım sence dediğimiz zaman başka bir duygu var burada. Fakat işte ya merhaba ne kadar kilo almışsın da ilerleyen bir diyalogda bambaşka bir yargılanmışlık, kötü, değersiz hissettirme, başarısız hissetme, yani olumsuz duygularla çerçeveli bir ve saat silsilesi başlıyor buradan sonra. Tam olarak burası bence çok önemli. Ya da aslında kilo almaya çalışan bir insan için de tam tersi de olabilir ya. Ee, işte çok çok zayıflamışsın, işte şey açlıktan kıvranıyorsun gibi böyle daha olumsuz hissettirecek şey yorumlar da olabiliyor. Sormadan karşımızdaki çok fazla onun işte nasıl gözüktüğüyle ilgili yorum yapmazsak daha iyi olacaktır. Çünkü ben her zaman şöyle düşünüyorum.
E, kilodur, <laughs> alınır, verilir. Allah karaktere zeval vermesin. <laughs>
<laughs> Peki bu konuyla ilgili son bir soru sorarak kapatmak istiyorum. Yeme bozukluğu yaşayan birine en içten olarak şu an ne demek isterdin?
Söylemek isterdim. Az önce de dediğim gibi yani kilo alınır, verilir. Bu önemli olan nokta bence bu değil. Bir kişinin sağlıklı olması bence en kıymetli olan şey. Kalktığımızda kendimizi enerjik hissetmemiz çok önemli işte. İşte kısa sürede o enerjiyi toparlıyor olabilmemiz, yani o bedenin içerisinde ben olarak mutlu hissedebilmem buradaki en önemli püf nokta diye düşünüyorum. Çünkü biz kadınlar, erkekler de aslına bakarsan nasıl gözüktüğümüze çok kıymet veriyoruz. Elbette ki önemli bunlar. Tabii ki de çok kıymetli. Görsel varlıklarız çünkü günün sonunda. Gel gelelim bizim kendiliğimizden ve kendimizle ilgili memnuniyetimizden, rızamızdan, yani kendimden razı olmamdan daha önemli bir şey değil. Çünkü ne olursa olsun günün başında da sonunda da ben bu bedenin içinde olmaya devam edeceğim. Bundan memnun olsanız da olmasanız da, olsam da olmasam da, değil mi? Dolayısıyla ben de bazen kendimle ilgili düşündüğüm işte ya da işte beğendiğim, beğenmediğim şeyler olduğunda kendimi şöyle motive etmeye çalışıyorum. Ya başkası olsa karşımda böyle yargılayıcı yaklaşmam. Büyük ihtimalle yaklaşmam yani. Kendime neden böyle yapıyorum ki diye düşünüyorum bazen ve diyorum ki ya hayır, bu sensin. İstesen de istemesen de sensin ve bu bedenin içerisinde var olmaya devam edeceksin. O yüzden kendini sevmek durumundasın. Yani birazcık da mecburiyet bu, biliyor musun? <laughs> Ee, ama iyi gelen bir mecburiyet olduğunu düşünüyorum ben bunun. Böyle düşünmenin de insanın günün sonunda daha motive ve kendiyle daha barışık hissetmesine yol açabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Bu konuyla ilgili bir rüya görmüştüm zamanında. Kendimi o zamanlar işte bu bahsettiğin şekilde eleştirdiğim, işte bir başkası olsaydım ama şuramı beğenmiyorum ama buramı beğenmiyorum gibi zor bir şekilde kendimi yargıladığım dönemde gördüğüm rüyada bir başkası olma imkanım oluyordu.
Hı hı.
Kendi bedenimden çıkıp kendi ideallerimde güzel olarak gördüğüm, tanımladığım bir kişiyle karşılıklı beden değiştiriyordum ve rüyanın sonunda şu fikre varıyordum. Hayır, ben ben olmak istiyorum.
Hmm.
Ama kusurlarıyla, ama güzellikleriyle ben ben olmak istiyorum deyip bunu kabul etmeyip rüyanın sonunda tekrar kendi bedenime dönüp ben ben olarak mutluyum ve güzelim, iyiyim diyerek böyle bir rüya görmüştüm zamanında.
Hı hı. Hı hı. Hı. Çok çok güzel. Çok yani ne kadar anlamlı bir rüya görmüşsün. Sonrasında kendini nasıl hissettiğini hatırlıyor musun?
Evet, gayet ben buyum ve bu olacağım ve bundan da memnunum dediğim bir rüya, kabulleniş rüyası gibi yani.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. Aslında dediğim gibi yani neye benzersek benzeyelim önemli olan Bunu sevmek. Şunu <laughs> içindekini sevmek ve çünkü bu yolları siz yürüdünüz, biz yürüdük, başkaları yürümedi. Dolayısıyla olduğumuz her halde kıymetliyiz diye düşünüyorum. Ve paylaşım için de çok teşekkür ederim bu arada. Çok kıymetli bir paylaşım oldu.
Ben de teşekkür ederim. Denk geldi gerçekten.
Evet.
<laughs> E, teşekkür ederim. Çok güzel bir paylaşım e, serisi oldu. Sorduğumuz sorulara çok güzel cevaplar verdiniz. Bilgilendik, paylaştık. Bir sonrakinde görüşmek üzere diyelim o zaman.
Ben de çok teşekkür ederim Hazal'cığım. Benim için de çok büyük bir keyifti seninle sohbet etmek böyle. Devam gelir diye ümit ediyorum. Sevgilerle. Hoşçakalın.